Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Poyrazköy'deyiz yine. Evet. Hiç beklenmedik bir şeydi. Bu sefer de kameraman babaannem. Evet, her gün kameraman değiştirdiğimiz Poyraz Köy Vlog'a hoş geldiniz. Ee, şimdi nereye gidiyoruz? Üsküdar'a gidiyoruz galiba. Evet. Şimdi otobüs bekleyeceğiz yarım saat. Orayı hızlandırırım. Çarpı dört mü çarpı sekiz mi onu alırım. Ee, hadi inelim. Ha, bu arada, bu arada ben de çarpı dört. Evet arkadaşlar, e, dur ben şey yapsın. Evet arkadaşlar, burada da e, babamların eski kaldığı ev var ama bayağı eskiden. Çek çek bir. Evet, babamların eskiden yaşadığı ama şimdi bizim olmayan ev. Ha evet, şurada ağaçlarımız var, onlar da çok güzel.
Nar ağacı.
Burası ağaç cenneti zaten.
Nar, nar, nar.
Ha bir de narla, narmış değil mi bu? Evet, nar.
Nar ağacı.
Ee, bir bizim ev manzaramızı göstermedim. Orayı da shorts olarak çekerim, izlersiniz. Biraz da sürpriz olsun yani. Ama şöyle bir çekebilirsin. Şöyle bir şu manzarayı çekebilirsin. Evet, tamam çektim. Tamam. Tamam, bu arada arkadaşlar ee, bir ara hmm, ben niye bu kadar boş konuşuyorum diye. Ateş böcekleri değil mi? Evet, ateş böcekleri. Ateş böcekleri şov başlıyor. Evet arkadaşlar, şurada e, şurayı çek, şurayı çek, şurayı çek. Evet arkadaşlar, orada ben normalde çalışıyorum ama şu an kapalı. Niye? Hem erken olduğu için hem de e, bilmiyorum, hem de daha hız. Ya ben niye bu kadar boş konuştum?
İki de
Neyse. Garson marson oldum işte buradan. Dur, tır geçti, anlaşılmamıştır belki. Ama yükseltirim.
Ben niye bu kadar editle alakalı çok uğraşıyorum? Evet, e, burada da çok bir şey yok ha. Şurada parklar var. Şurada parkımız var. Şurada limanımız var. Şurada, şurada, şurada. Info. Sadece Poyrazlar girebilir. Çek orayı, full çek. Biz burada yüzmüyoruz. Kirli olduğu için biz direkt orada yüz, limanın orada yüzüyoruz. Şu kayalar var ya, onun arkası, kayaların arkasındaki yerde. Yani yine kayalar oluyor bu. Bakalım. Pardon. Pardon, elim geldi. GoPro ile çektiğimiz için. Bir saniye, bu videoda benim gözükmem gerekiyordu. Heh, tamam. Ee, şu sahili göstereyim. Otobüs de geliyor. Otobüs de şuradan geliyor hacılar, haberiniz olsun. Dur, gölge yapayım kameraya. Heh. Evet ha. Şuradan otobüs gelecek. Ee, biz burada kaydı durduralım. Otobüs gelince devam edelim. He arkadaşlar, bu arada kamu spotu vermeyi unuttum. Abone olup like atmayı ve e, Discord'uma gelmeyi unutmayın. Heh. E, bir de otobüs durağını gösterelim. Bir otobüs durağına gidelim. Bizim bizim otobüs durağımız altından, yani altından. Altın bak, altın. Neyse. He. E, tamam devam ki. Hadi gidelim. Çarpı dört. Evet arkadaşlar, burada stop edeyim. Otobüs gelince devam ederim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Otobüs geldi. Şuradan bir görüntüleyeyim. Mercedes. Tam benim car parking'de yaptığım. Şimdi otobüse bineceğiz. Çok heyecanlıyım. Kesinlikle çok heyecanlıyım. Gel bir durağa gidelim. Dönüş yapacak oradan. Ha bu sefer farklı kişi. Tamam. Farklı otobüs. Ve büyük otobüs. Çok şanslıyız.
Bence bu aşağıdan geldi. Beykoz'dan değil mi?
Köye mi gidiyorsunuz? E, köye gitti bir tane. dokuz yirmi beş, yirmi beş kala otobüsü bekliyoruz biz sabahtan beri.
Beykoz'dan geldi bu.
Evet arkadaşlar, otobüs seferinde bir aksaklık olmuş. Kusura bakmayın. Ee, yapacak bir şey yok. Biraz daha bekliyoruz. Siz, siz izlemeyin. Hadi bay bay. Arkadaşlar devam ediyorum. Otobüs geldi. Bu arada yine aynı adam bu arada.
Bilmiyorum Poyraz.
Yine aynı adam. Ben binince devam ederim. Devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Nasıl otobüsün içinde bağırıyorum diye şey yaparsanız. Başka otobüsteyim. <laughs> Çok şaşırtıcı vallahi. Hatta bir otobüsün dışına çıkalım. Evet arkadaşlar, Cevizli Bahçe'deyiz ve bir milyon tane otobüsün bulunduğu yerdeyiz. Öyle bir özellik yok, haberiniz olsun yani. Oto, e, dünyanın en büyük otobüsü falan diyeceğim derseniz yanılıyorsunuz. E, biz şu an buna bineceğiz, haberiniz olsun. Ben şeye binince devam ederim. E, otobüse binince hadi. Ha dur, içine de bineyim de şey kalmasın. Aklımda kalmasın. Acaba sol çekim mi yapsam, sağ çekim mi yapsam? Kapılar burada. Deniz buradan, deniz buradan görünüyorsa ben şuradan. Motor, ben motorun olduğu yeri çok severim babaanne. Tamam, ben şey otobüs gidince devam edelim. Devam ki kalkıyoruz. Dokuz buçuk. Oo. Otobüs videosuna döndü bu iyice de neyse. Hadi çarpı dördü alalım. Siz bundan çok sıkılacaksınız. O yüzden ben sadece kapı açma kapama bölümünü alacağım.
Arkadaşlar on iki saatlik bir otobüsün ardından döndük. Şimdi gemiye biniyoruz. Ee, ne bir saat mi?
Evet.
Aynen bir saat. Hı hı. Zaten bir saatten fazla kayıt aldım da neyse. Biz gemiye binelim, bir üst kata çıkalım. Sizi orada devam ediyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Ee, buraya da çarpı dört alayım. Her yer çarpı dörde alıyorum zaten ama bir şey olmaz. Tamam hadi çarpı dörde alıyorum.
Asansör. Ben gittim usul oraya bir e, Ramazan'da şeye gittim, teravih kılmaya. Ama böyle yemeğini yiyip hemen hızlı hızlı kalk. Yani bulaşığı falan toplamayacaksın. Yoksa yetişemiyorsun. Çünkü yirmi beş, yirmi yirmi beş dakika yol sürüyor. İşte ben de tereyağı kullanıcısı vardı, orada yaptım. Tereyağı kullanıcısı. Ve gereksiz yani. Bir dört saat yağar sadece. Camiyi değerlendirdim. Özel günlerde kandil günlerinde ben bir kere kandilde
Ha, burada inmiyor muyuz? Arkadaşlar şimdi Karaköy'den kalktık, Eminönü'ne gidiyoruz, evet. Let's go. Yavaştan aşağı inelim. Yavaştan aşağı inelim. Evet, şimdi yavaştan aşağı iniyoruz. Çok yavaş, tamam. Dur ben kendime döndüreyim kamerayı. Evet arkadaşlar, şu an merdivenlerden iniyoruz gördüğünüz gibi. Yani ben söylemesem merdiven olduğunu kimse anlayamazdı. Haberiniz olsun. Şimdi aşağı iniyoruz. Sağda mı? Dur ben inince kayda başlayayım ben. Evet arkadaşlar, gemiden çıktık ve şu an gidiyoruz. Hatta gemiden çıktığımın kanıtı. Yani kimse inanmamıştı. Ee, neyse boş yapmayalım. Şimdi annemlerle buluşmaya gideceğiz. Bir saniye. Evet arkadaşlar, arkamda cami var. Ee, bu vlog videosuydu ama o iyice otobüs videosuna döndü bu. Ee, sonraki videoda sürpriz olsun. Evet, sonraki video size sürpriz olsun ama ben yine buradayım. Part iki burada çıkacak. Videonun süresi uzamaması için böyle yapıyorum. Ee, bugünlük video bu kadar olsun. Hoşçakalın. Bay bay.